otuz Haziran'da yayınlanan aile hekimliği çalışanları için ciddi hak kayıpları içeren, bizlerin ceza yönetmeliği dediğimiz aile hekimliği ödeme ve sözleşme yönetmeliğine karşı İstanbul'da bir platform oluşturduk. Bu platformda biz İstanbul Aile Hekimliği Derneği, Tabip Odası, tüm sendikalar ve Ebe Hemşire Derneği yer almaktaydı. Bizler platform olarak yedi Ekim'de İstanbul'da bir miting ve iş bırakma kararı aldık. Miting için gerekli olan başvuruları valiliğe yaptık. Başvurularımızın ardından valilik tarafından mitingimiz hiçbir gerekçe gösterilmeden uygun bulunmadı. Aşı karşıtlarının bile rahatça miting yapabildiği, aşı karşıtlarına bile izin verilen bir ortamda biz milyonlarca aşı yapan aile hekimliği çalışanlarına ne yazık ki izin verilmedi. Aile hekimliği çalışanları olarak yarın iş bırakıyoruz. Mitingimizi gerçekleştiremiyoruz ama İl Sağlık Müdürlüğü önünde bir basın açıklaması gerçekleştiriyoruz. Ve kamuoyuna bu ödeme ve sözleşme yönetmeliğini kabul etmediğimizi, bunun geri çekilmesi için tüm mücadeleyi göstermeye devam edeceğimizi bildiriyoruz.